Saçların ıslanır, ellerin bana bağlanır. Utanır söylemez, diz çöküp sana yalvarır. Dudakların bana nasıl da yakınken öyle. Bu rüyadan biri, biri beni uyandırır. Saatler geçmiyor, bu rüzgar artık esmiyor. Bana senden kalan hatıralar da yetmiyor. Ellerim üşüyor, fotoğraflar konuşmuyor. Bu zalim dünyada hiçbir şey beni ısıtmıyor. Bir sahne kurmuşum, Kadıköy'de buluşmuşum. Seninle ağlayıp saatlerce konuşmuşum. Verdiğim sözleri birer birer unutmuşum. Üzgünüm sevgilim, düşlerimde savrulmuşum. Bu dağ bu karları nasıl taşır anlamadım. Ben bir kez vuruldum, bir daha hiç kalkamadım. Sevmeyi denedim, afalladım afalladım. Denedim olmadı, hiç kimseye inanmadım. La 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 la, la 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 la. Ah canım sevgilim, derin bir okyanustayım. Hiç kimse gelmiyor, bırak beni konuşayım. En azından bugün, bugün de sonbahardayım. Soracak olursan ben şimdi uzaklardayım. Ah canım sevgilim, derin bir okyanustayım. Hiç kimse gelmiyor, bırak beni konuşayım. En azından bugün, bugün de sonbahardayım. Soracak olursan ben şimdi uzaktayım. Ben sana gel dedim, içimde kaybolan papatyalardı gözlerin. Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi, gururu ayaklar altına almış gibi, biri gibi. Ben sana gel dedim, içimde kaybolan papatyalardı gözlerin. Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi, gururu ayaklar altına alınmış biri gibi. La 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 la, la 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 la. <clears throat> La la la. Ben sana gel dedim, içimde kaybolan papatyalardı gözlerin. Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi, gururu ayaklar altına alınmış biri gibi.